Bir arada
Niye bunu savunuyorsun ya? Hayırdır abi? Sen aşık mı oldun bu kıza? Ne oluyor?
Kalabilmek
Sevmedim seni, yara batsın yalan.
Alıp gitmiş ne var ne yoksa her şeyi.
Sevmedim seni, yara batsın yalan.
Vetëm ty t'kam, habibi.
Senden kurtulamayacağız anlaşıldı.
Oğlum benden kurtulduğun gün öldüğün gündür.
Beni bırakıp gitme bir yere. Gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz.
Asiye benim sevgilim.
Oğlum o senin yengen, yengen.
At night.
Velisinin siz olduğunuzu söylüyor.
Evet baba. Kaan ben. Zümrüt'ün oğlu.
Hoppa yakaladım.
Ne yaptın? Niye çektin onu?
Bir şey çekmedim ya. Bir şey çekmedim ya. Bir şey çekmedim ya.
Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money, all this rocks so yummy, yeah.
Aşk var yüzündeki,
Çok ağlayacaksın arkamdan çok.
Sor bu da kim?
Çık git, defol evimden, defol! Defol!
Muhallebi yaptıydım, dibini yala diye getirdim.
Dibini mi yalayayım?
Yok kardeşim. Sen yanlış bir şey yapmadın. Tam aksine nefis bir şey yaptın.
Çevir.
Derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar?
Niye bunu seni yara batsın yalan.
Keşke dışarıda kutlasaydık ya. Şimdi bizimkiler de gelir bayık bayık.
Annemin doğum günlerini illa da evde beraber kutlama gibi bir takıntısı var maalesef.
Parti geyiği falan bitince gece kaçarız belki ha. Oha! Bu mallar neden burada?
Evet ya. Üstlerinde bizim üniformamız var.
Nasıl ya? Bu ezikler bizim okulda mı okuyacak? Anlamadım. Bir açıklama please.
Burada okuyamazlar mı? Ne var bunda şaşıracak?
Normal şartlarda hayır. Paraları yetmez.
Babam yüzünden.
Hello gençlik. I am the Olcan. <laughs> Relax canlar. Biz de dünyalıyız. Artık aynı okuldayız.
Şaka gibi ya.
Ben bu işin anahtarı, çoğumuzun berbat hayatları. Birden durdum bak içimden geldin, nasıl da afalladım. Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye.
Ya bu ne kadar sürecek böyle soğuk soğuk? Hiç mi sevmedin yani?
İyi bir değilsin.
Haklısın. Özür dilerim.
Amacın ne?
Sen, ben. Fena mı olur?
Yani bilemedim.
Çok haline sana hayrane, gözü kaşlar kurbane, aylımı hidaye oldum sana divane.
You're my love.
Delirtmek üzere bu insanlar. Beni al yanında ya mahkum et.
O konuda zoruma gider sana, gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinadır yanımda eser pasa kötü günü.
Sen böyle yaparsan ben iyice kara kedi gibi olurum.
Öylesin zaten.
Ama bak bir daha senin öyle kızlarla çekirdemeni falan filan burada durup bekleyemem ben. Biz burada ciddi bir iş yapıyoruz, tamam mı?
Bırak sevgilim benim, kızma tamam.
Berk.
Parayı Cemile mi aldı?
Daha fazla.
Boşa beni, kurtulalım ya.
Boşayamam. Gidecek yerim yok. Boşanırsak bana mal mülk verecek misin?
Ne münasebet ya, tabii ki hayır.
Oh shit. Here we go again.
Nasıl bakacağım çok merak ediyorum.
Bağırma bağırma, duyacaklar, ayıp.
Ha bana ayıp değil. Şengül'e ayıp değil. Ben nasıl bakacağım bunca çocuğa?
Senin rahatın kaçmasın diye ben yeğenlerimi sokağa mı atacağım? Bana bak, ben amcasıyım onların. Sahip çıkacağım tabii.
Teyzesi var, dayısı var, onlar sahip çıksın. Bir enayi biz miyiz ha?
Allah razı olsun. Sana zahmet giderken laptop falan da çalma, onun ayrını görelim bari.
Yere bakan yürek yakanlardan ateşten gömlek. Yine başımda kavak yelleri, acıyı sardı yarın alevleri. Dili yansa da gönül aldırmıyor.